Zamanın hızına yetişemiyorsanız saatlerin daha yavaş aktığı bir yere gidin. Yapılaşmadan nefes alamıyorsanız hiçbir yapının olmadığı bir yer bulun. Trafikten bıktıysanız dört tekerden inip iki tekere binin. Dört mevsime birbirinden farklı sayısız coğrafya sığdıran Türkiye'de herkesin aradığı gibi bir yer var. Yeter ki her fırsatta gezin. 30 yılda 60 bin kilometreyi geride bırakan lisanslı bisikletçi Mukaddes Cansu ve yol arkadaşı Maviş'in yaptığı da bu. Bugünün hedefi ise Mudurnu. Ankara ve İstanbul'un tam ortasındaki Mudurnu, iki büyük şehirden de yaklaşık 240 kilometre ve 700 yıl uzaklıkta. 14. yüzyıldan kalma Osmanlı mirasının izlerini geleneksel kent dokusunda yaşatan Bolu'nun bu özgün ilçesinde saatler hala başka bir zamanın ritminde ilerliyor. Mudurnu, Hisar ve Şehriman tepelerinin yamacında bir huzur sığınağı.
Bugün yeni bir macera için pedallarımı büyüleyici bir yere çevirdim. Burası doğasıyla, köklü tarihiyle, özellikle de gölleriyle insanı büyülüyor. Bolu'ya geldim ama Bolu gezime Mudurnu'dan başlamak istedim. Çünkü Mudurnu'nun çok önemli bir özelliği var. Burası Türkiye'nin en sakin ilçelerinden birisi.
Mudurnu'nun sakinliği sözde değil, burası tescilli bir sakin şehir. İlçe, sahip olduğu kaynak değerlerle 2018 yılında Uluslararası Cittaslow ağına dahil edilmiş. Türkçe'de yavaş ya da sakin şehir anlamındaki Cittaslow akımı, aslında hızlı yemek ve bilinçsizce yaşanan hayata karşı bir tepki olarak doğan Slow Food hareketinin bir uzantısı. Hayatın daha yavaş aktığı, insanların durup düşünebildiği, huzur bulabildiği ortamların sağlandığı, çeşitli kriterleri karşılayan kentlere sakin şehir unvanı veriliyor. Mudurnu, aynı zamanda Tarihi Ahi Kenti adıyla UNESCO Dünya Kültürel Mirası geçici listesine de alınmış. Saatlerce pedal çevirdikten sonra artık bu güzel ilçeyi adım adım keşfetme vakti. Her zamanki gibi geziye başlamadan önce yapılacak ilk iş su ikmali.
Cumhuriyet döneminin ilk modern kasabalarından Mudurnu, halen ata mirasına sahip çıkıyor. Üstelik yalnızca mimaride değil, gündelik hayat alışkanlıklarında da.
Mudurnu sokaklarında gezerken insan sirkülasyonu ve trafik sirkülasyonundan değil de tarihi yerleri gördüğümde sık sık durup frene basıyorum. Çünkü o kadar güzel bir yer ki burası. Şu anda bulunduğum yerde Demirciler Çarşısı. Gördüğünüz gibi hala eski gelenek devam ediyor. Burada demir yapılıyor. İçeri girip bakacağım. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, buyursunlar.
Baba mesleği mi?
Dede mesleği, ata mesleği.
Hala devam ediyor.
Evet.
Unutulmamış. Ne o, balta mı?
Baltayı tamir ediyorum şu anda.
Ha, tamir ediyorsunuz.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
57 yaşındayım. 10 yaşımdan bu yana mesleğimizin başındayım.
Onu ben döveceğim ama.
He?
Onu ben dövmek istiyorum.
Tamam ama ben tutmam lazım. Tutmazsam vuramazsın.
Tamam. Nereye vuracağım?
Şuraya vur, vur.
Aa, yumuşuyor vurunca.
Vur bacık, vur, vur. Babanın kafası yok altında.
Ya işiniz çok... <laughs> Bu arada yamuldu.
Tamam, vur, vur. Vur, vur.
Yamulttum. <laughs> Oo.
Mudurnu Çarşısı'ndan başlayan tarih yolunda bir sonraki durak eski bir konak. 2010 senesinde açılan Pertev Naili Boratav Kültür Evi, tarihe tanıklık etmiş çok özel bir yapı.
Mudurnu sokaklarını gezerken buranın tarihini derinden öğrenebileceğim ve burada yaşamış olan insanların geriye bıraktığı mirasları görebileceğim harika bir müzeye geldim. Bakalım neler var. Çok ilginç bir yer gibi görünüyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Ne güzel böyle kas bas.
Teşekkürler.
Bisiklet sporlarıyla mı uğraşıyorsunuz?
Bisikletçiyim.
Ne kadar hoş, ne kadar, ne kadar hoş, buyurun.
Bisikletçiyim, Mudurnu'yu geziyorum. Burası ne güzel bir yer.
Evet, Mudurnu'muz da güzeldir, burada güzeldir.
Şeyi merak ettim, yani böyle çok eski eşyalar var.
Bizim amacımız işte burada bir 15 yaşında bir çocuğun büyük dedesinin, büyük annesinin kullandığı eşyaları görsün ki aradaki jenerasyon farkını daha minimuma indirebilir. Yani onu anlamaya çalışır.
Bu bağışlıyorlar mı bu eşyaları?
Bağışlıyorlar, bağışlıyorlar. Ben de isimlerini yazıyorum burada.
Hı hı.
Üstüne etiketliyorum. Böylece ziyan olmaktan, sokağa atmaktan kurtarıyoruz.
Evet. Neler göreceğim?
Buyurun.
Kültür Evi'nde Mudurnulu Ahmet İzzet Bengüboz'un kamerasına yansıyan fotoğraflar Cumhuriyet'in ilk yıllarına ayna tutuyor.
<laughs> Burada çok fazla resimler var. Bu odanın bir hikayesi var mı?
Evet, yani bu oda aslında Mudurnu için çok özel bir oda. Aslında Türkiye için de özel bir oda. Çünkü ülkeyi ilgilendiren önemli kararların verildiği bir oda burası.
Nasıl?
Bu resimler, bakın 1920'de Mudurnu'da profesyonel fotoğrafçı var. O tarihlerde benim bildiğim araştırmamın sonucu Türkiye'de 3 tane profesyonel fotoğrafçı var. Biri Konya Karaman'da, biri Atatürk'ün özel fotoğrafçısı Bulgar'dır, Kurtuluş Savaşı resimlerini çeken. Bir de Mudurnu'da var. Yalnız eski Türkiye fotoğraflarını çekenler hep yabancı ajansların foto muhabirleri.
Hı hı.
Zaten Türkiye devlet kademeleri eski fotoğrafları Yunanistan konsolosluğundan, İngiliz konsolosluğundan filan alırlar. Çünkü bizde uzun yıllar günah sayıldığı için fotoğraf çektirmek, Arap kültürüyle tanıştıktan sonra, hilafetin ilanından sonra günah sayıldığı için fotoğraf çektirmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Fotoğrafçılık da olmuyor o zaman. Ama Mudurnu istisnai bir durumda fotoğrafçımız var. Ve o dönemlerde çekilen 20 ile 30 arası çekilen 1100 tane fotoğraf arşivine sahibiz. Dolayısıyla bu fotoğraflardan o dönemdeki sosyal yaşamı görebiliyoruz fotoğraflardan, inceleyebiliyoruz. İşte nasıl giyinmişler, nasıl durmuşlar vesaire.
Burası kimin odası?
Çok değerli. Osmanlı burayı 1912'de kiralamış. Çünkü 1911'de Mudurnu'da büyük bir yangın çıkmış. Biliyorsunuz Osmanlı yerleşim sistemi ahşap binalar, dar sokaklar, bitişik nizam, yangına pek korunaklı değildir. Bir de şey ilave edelim. Bugünkü gibi modern itfaiye sistemi yok. Tulumbacılar gelecek de uzun iş. Pek çok yer yanmış. Hükümet konağı da yanmış bu arada. Ama burası biraz betonarme karışık yapıldığı için yanmadığı anlaşılıyor. Ve burayı kiralamışlar hükümet konağı olarak. En alt katı kadınlar hapishanesi olarak kullanılmış geçici bir süre. Giriş katı adliye, üst kat kaymakamlık. Ve burası Mudurnu Kaymakamı'nın makam odası. Yani 17-18 yıl burada Mudurnu Kaymakamı görev yapmış burada.
Hmm.
Sonra 1935'lerde tekrar eski sahibine geri dönmüş.
160 yıllık bina. Şimdi Abdurrahman Nail Bey buranın ilk kaymakamı. Yani Osmanlı'nın son cumhuriyeti ilk kaymakamı. 1917 yılında Abdurrahman Nail Bey buraya tayin ediliyor. Göreve başlıyor. 3 yıl sonra 1917'den 1919'a gelindiğinde Türkiye'de birdenbire durum değişiyor. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'na girilmiş, kaybedilmiş savaş. Kaybedilince 3 ay sonra işgale uğramışız. Mondros Ateşkesi'nin hükümleri gereğince yani mesela işgal etmişler. Buradaki kaymakamın önüne iki tane zorlu yol çıkıyor. Ya İstanbul'a çekip gidecek ya da burada kalıp saf değiştirecek. Kaymakam haklı bulduğu ama çok riskli olan Kuvayi Milliye safını seçiyor. Ve İngiliz ajanlarının eline ölü ya da sağ yakalayıp getirin emri veriliyor anında. İdama mahkum oluyor yani.
Bu odanın böyle bir tarihi hikayesi var.
Tabii ve o kaymakam burada idamı göze alarak
Hı hı.
buna rağmen Kuvayi Milliyecileri destekleme cesaretini gösterebilmiş ender yurtseverlerden birisidir.
Tabii memleketin gidişatını gördükten sonra.
Tabii, tabii, tabii.
Peki biraz odaları gezelim mi? Neler var?
Gayet tabii.
Bana gösterir misiniz?
Gayet tabii. Gayet tabii. Hemen buyurun. Evet, buyurun. Ben size burada bazı fotoğrafları, özel fotoğrafları paylaşayım. Bakın Kara Fatma, Fatma Seher Erden diye bilinen Kurtuluş Savaşı'nda 3,5 yıl at sırtından inmeyen milli kahramanımız var ya. Bakın Mudurnu'ya geldiğinde Mudurnularla çekilen fotoğrafı. Bir de yine özel bir fotoğraf. Bakın şurada bir fotoğraf var. Fotoğrafçımız fotoğrafçılığı nerede öğrendiğini söyleyeyim. Birinci Dünya Savaşı yapılırken askerlik çağı geliyor ve askerliğe şubesine başvuruyor. Lise mezunu olduğu için yedek subay olarak diyor ki ben askerliğimi Yemen'de yapmak istiyorum. Gönüllü olarak gidiyor, Yemen'de çarpışmalara katılıyor. Sonra bir ara İngilizler esir alıyor bunu. 3,5 sene İngiliz esir kampında yaşıyor. Ki bu esir kampı çok ünlüdür Avrupa çapında. Seydi Beşir esir kampı Mısır'daki. Orada İngilizlerden öğreniyor fotoğraf çekmeni ve gelirken bir İngiliz'den fotoğraf makinesi alıp geliyor. Bu da o kamp işte. Esaret yazıyor ve o günkü fotoğrafçımızın 26 yaşındaki hali. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Mudurnululara 1935'te özel olarak imzalayıp hediye ettiği fotoğraf. Nereden biliyoruz? Çünkü burada ne diyor? Partimin Mudurnu Halkevi Başkanlığı'na.
Mudurnu birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve 1309 yılında Osmanlı topraklarına katılmış İpek Yolu güzergahında bir yerleşim yeri. Sadece İpek Yolu da değil. Tarihte birkaç farklı kervan yolu ve askeri menzil yolları burada kesişmiş. Bu stratejik konumu nedeniyle Osmanlı döneminde ilçede ticaret ve zanaat gelişmiş. Ekonomik refah, mimari dokuya da yansımış. Tarihi kentsel dokunun yanında anıtsal eserler de bunun kanıtı. Yıldırım Bayezid Camii de ilçenin başlıca sembol yapılarından. 1374 yılında inşa edilen cami bugün de ibadete açık. Yıldırım Bayezid Camii, erken dönem Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Direksiz kubbe açıklığı yaklaşık 20 metre olan yapı, 637 yıldır ayakta. Tamamı kareye yakın dikdörtgen planlı camide, 8 duvar payesi üzerine sivri kemerlerle oturan 19,5 metre çapındaki kubbe, Osmanlı mimarisinde ilk büyük kubbe inşası denemelerinden biri. Çeşitli dönemlerde onarım geçirmiş olan cami, günümüze aslına uygun şekilde ulaşmış.
Şehirleri gezerken en sevdiğim mekanlardan birisi de işte bu tarihi yapılar, camiler ve hamamlar. Günümüzden yaklaşık 600 yıl önce yapılmış Yıldırım Beyazıt Camisi. Aslında yöre halkı Büyük Cami diyor. Yıldırım Beyazıt Camisi tamamı taştan yapılmış. Hemen karşısında da bir hamamı var. Ve hala dimdik ayakta duruyor sağlıklı bir şekilde. Bolu'ya gelmişken, Mudurnu'ya gelmişken onu ziyaret etmeden gitmek istemedim.
Padişah 1. Murat'ın oğlu Yıldırım Bayezid'in şehzadeliği zamanında yaptırdığı cami, bir hamam ve medrese ile birlikte inşa edilmiş. Tıpkı tarihi cami gibi hamam da aslına uygun olarak bugüne ulaşmış. Tarihi ve kültürel dokunun korunmasının güç olduğu bir dönemde Mudurnu, gurur duyulacak bir örnek olarak öne çıkıyor. Yıldırım Bayezid Camii'nin karşısındaki hamam, 1382 yılında Ömer bin İbrahim'e yaptırılmış. Çifte hamam tarzındaki yapının duvarları moloz taş, saçak silmeleri ise kesme taştan yapılmış. Giriş kapısının üzeri mukarnaslarla süslenmiş. 2006'da yapılan onarımla taç kapı dışındaki duvar taşları büyük ölçüde değişmiş. Yapı hamam olarak işlevini sürdürüyor.
Mudurnu'nun merkez nüfusu bugün 5000 civarında. Evliya Çelebi'ye bakılırsa 1900'lere kadar ilçedeki 27.000 nüfus 3500 kiremitli konutta yaşarmış. Nüfus çok azalsa da o konutların en güzel örnekleri hala ayakta. Kentsel sit alanı olan ilçede 241 tane tescilli yapı var. 1860'tan günümüze kalan en ihtişamlı yapılarından biri de Armutçular Konağı. Tarihi konağın kapısı yıllar sonra bugün Mukaddes Cansu için açılıyor. Tarihi kent dokusu bozulmadan korunan Mudurnu'da evler genellikle ahşap ve 2-3 katlı. Ahşap oyma sanatının en güzel örnekleri detaylarda saklı. Armutçular Konağı, Anadolu'daki ahşap barok mimarinin tek örneği. Konağın bugünkü sahibi Ömer Büyükarmutçu, 3 kuşak bu evde büyümüş bir ailenin üyesi. Onun için bu yapı yalnızca görkemli bir mimari örneği değil, geçmişte kalmış çocukluk anılarının da benzersiz mekanı. Konakta 4 katlı kare planlı 17 oda, 4 büyük salon ve bir büyük sofa var. Evde artık yaşam yok ama geride bırakılan mobilyalar, pencerelerdeki perdeler, küçük eşyalar, konağın cıvıl cıvıl olduğu günleri gözler önünde canlandırmaya yetiyor. Çıralı çamdan karkaslı ve ahşap kaplamalı konakta ahşap oymalar, muhteşem tavan süslemeleri ve kapı tokmağı gibi ayrıntılar büyük hayranlık uyandırıyor.
Of, çok güzelmiş.
Evet. Bina çok güzel. Barok tarzının en belirgin özelliklerini görebilirsiniz. Örneğin S, L dediğimiz tavanlardaki detay süslemeleriyle bunu görebilirsiniz. Binada barok tarzının en güzel örneği.
Kaç yıllık?
Anadolu'daki. 1890 yılında yapılmış, 130 yıl civarında bina. Yapılırken Fransız bir mimar yapmış bu binayı. Yapan zat da hem İstanbul kültürüne çok almış bir zat, Sabri Karaçayır ve babası Hacı Tevfik Efendiler.
Bunlar kendileri bu binayı yaptırırken çok şaşalı ve gösterişli yapılmış. Yalnız bu binanın bir örneğini Anadolu yakasında görmüşler. Çok beğenmişler. Mimarını bulmuşlar ve o mimarı buraya getirmişler.
Mesela tavandaki işlemeler, süslemeler, duvar kağıtları da oradan mı gelmiş?
Şimdi duvar kağıtlarını, işte yerdeki ve duvar kağıtları 1926'da Milano'da yapılmış. Ve bina süslemelerini falan yapan mimar farkındaysanız yani bir Çırağan Sarayı nasılsa aynı süslemelerin benzerleri de burada var. Orada mermer kullanılmış, burada ahşap kullanılmış.
Dedeniz burayı ne kadar aldı?
İşte 1934 yılında 6600 altın. 600 altın, reşat altın denir işte.
6600 bir çuval altına.
Hemen hemen öyle. Tabii. Ve 1934 yılından sonra biz aile olarak biz yaşadık. 34'ten önce 1890 yılında esas bina yapılıyor. Hacı Tevfik Efendi yapıyor. Çok zengin bir aile ve Mudurnu, Nallıhan ve yani Dokurcun'dan itibaren ki bölgenin ağası. O kadar geniş.
Cumhuriyet dönemi, Osmanlı dönemi.
Osmanlı dönemi. <coughs> Evet.
Kaç sene yaşadınız bu konakta? Siz kaçıncı kuşaksınız?
Ben 5 veya 6 oluyor yani şey yapıyor.
Yani dedeyle beraber mi yaşadınız bu konakta?
Şimdi dedem 1934 yılında Seten almış. Dedem, babam ve ben üçüncü oluyorum ama ondan önce esas yapılış tarihine göre bakarsanız 5 veya 6 oluyoruz yani.
Yani bu ev çok büyük bir konak bir kere. Çok kalabalık olmalısınız.
Tabii tabii. Yani toplamında her katı 400 metrekare. 1600 metrekarelik bir alan burası. 17 oda 7 salonu var ve binada çok geniş odalarımızdır. Mesela buranın tavan yüksekliği 3.90'dır. Bu binada yaşamak şöyle anlatıyorum. Şimdi siz burada sabahleyin uyanıyorsunuz, hafif böyle çıt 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 diye ses. Çünkü güneş vurdukça bina genleşmeye başlıyor. Akşamleyin yavaş yavaş soğumaya başlayınca da çıt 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 sesleriyle yine büzüşmeye başlıyor. Binada nefes aldığını hissediyorsunuz bina. Yani o kadar güzel yaşıyor bu bina yani.
Evet, canlı.
Yaşayan binalar yani.
Hı hı.
Canlı binalar, evet.
Nasıl geçti çocukluğunuz?
Çok güzel geçti. Çok mükemmeldi yani. Ben bütün sabahları, yani sabah ezanından itibaren tak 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 sesleriyle bilirim yani çocukluğumda. Şimdi pek kalmadı, azaldı ama yani Mudurnu'da esnaflık vardı yani o zaman. Nallıhan'a gidilirdi, pazartesi günleri, çarşamba günü Seven'e gidilirdi, cuma günü Taşkesti'ye gidilirdi ve yine pazartesi bazı esnaflarımız Göynük pazarına giderdi yani.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Şeyde.
<laughs>
Tarihi, sivil mimarisi ve kültürüyle öne çıkan Mudurnu, doğal güzelliklerden yana da şanslı. İlçenin %70'i ormanlarla kaplı. Ama Mukaddes Cansu ve Maviş'in bir sonraki durağı bunlardan hiçbiri değil. En az onlar kadar ilginç ama her nedense onlardan çok daha az bilinen bir doğa hazinesi var sırada. Pamukkale. Ama bu seferki Bolu'nun Pamukkale'si.
Travertenler deyince hep Pamukkale aklımıza geliyor. Burası da Bolu'ya bağlı Cepni Köyü Akkaya Pamukkale'si. Ben de görünce çok şaşırdım. İşte bu güzelliği görmek için pedallarımı buraya kadar çevirdim. Yüzyıllardır oluşmaya devam ediyor bu tabii güzellik. Birkaç tane de mağarası var. Hatta astım hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Eğer Bolu'ya gelecek olursanız mutlaka buranın da Pamukkale'sini görmeden gitmeyin derim.
Bolu'nun 10 kilometre güneybatısında Mudurnu yolu üzerindeki Akkaya Travertenleri, Batı Karadeniz bölgesindeki tek traverten örneği. Doğal yapısını koruyan Akkaya Travertenleri, doğu-batı doğrultusunda 250 metre uzunlukta bir oluşum. Sıcak su kaynakları çevresinde ve mağaralarda oluşan travertenler, suyun asırlar süren sabrının eseri.
Evet, gördüğünüz gibi doğa sürprizlerle dolu.
Bolu ve çevresinde ekoturizm, bisikletçilik, doğa fotoğrafçılığı, trekking gibi aktivite olanakları çok fazla. Mukaddes Cansu ve Maviş yalnızca 35 kilometre pedalladıktan sonra Abant Gölü'nde olacak. Üstelik yol ormanların içinden geçiyor. Yaklaşık 1350 metre yükseklikte bulunan ve 125 hektara yayılan bir heyelan set gölü olan Abant, köknar, çam, meşe, kayın, gürgen, kestane ve yabani meyve ağaçlarıyla dolu zengin bir bitki örtüsüyle çevrelenmiş.
Hazır Bolu'ya gelmişken Abant Gölü'nü ve Tabiat Parkı'nı görmeden gitmek istemedim. Aslında her mevsim gelinebilecek bir yer Bolu. Çünkü çok güzel, canlı bir doğası var. Biraz hava soğuk ama onu çok hissetmiyorsunuz bu güzelliğin karşısında.
Bolu sınırları içinde Mudurnu'nun bir de ikizi var. Göynük. Tıpkı Mudurnu gibi iki tepenin yamacına kibrit kutusu gibi kondurulmuş tarihi konaklarıyla ünlü Göynük, Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin için yaptırdığı türbe nedeniyle de tarihi bir öneme sahip.
Göynük 1323 yılında fethedilince bir Osmanlı kenti olarak tarihe kök salmış. Ticaret yollarının canlılığı ve 14. yüzyılda başlayan safran ticaretiyle ekonomik olarak gelişmiş. Bugün Göynük dendiği zaman akla ilk gelen korunmuş kent mimarisi. Genelde 2-3 katlı yapıların hiçbiri diğerinin görüntüsünü kapatmıyor.
Evet, Göynük o kadar güzel bir yer ki iki dağın arasına bir vadi üzerine kurulmuş Osmanlı o tarihi mimari evlerinin en iyi yansıtan örneklerini burada görmek mümkün. Ve gelmişken de Akşemseddin Türbesi'ni görmeden ve o mistik sokaklarını gezmeden ayrılmak istemiyorum. Siz de benimle beraber gelin lütfen.
Yorucu bir sürüşün ardından ilk soluklanma durağı Akşemseddin Türbesi. Fatih Sultan Mehmet'in hocalarından ve döneminin önemli bilim insanlarından olan Akşemseddin'in yaşadığı Göynük'te 1459 yılında vefat etmesi üzerine bizzat Fatih Sultan Mehmet tarafından bu türbe yaptırılmış. İçeride Akşemseddin'in sandukasının yanında oğulları Sadullah ve Emrullah Çelebiler'in sandukaları da bulunuyor. Seben'e yaklaştıkça topografya değişiyor. Sık ormanların yerini sarp yamaçlar alıyor. Volkanik kayaçlar etkileyici manzaralar yaratıyor. Alpagut Köyü, Muslar Mahallesi, Çeltikdere, Karca, Solaklar ve Kaşbıyıklar köylerinde birbirine yakın aralıklarla kayalara oyularak yapılmış çok sayıda evden oluşan antik yerleşim yerleri görmek mümkün. Mukaddes Cansu, Bolu rotasını bu gizemli noktada sonlandırmak istiyor. Burası doğal bir sit alanı. 3200 yıl kadar önce Frigler düşmanlardan korunmak ve yaşamlarını sürdürebilmek için bu girintili çıkıntılı topografyadaki kaya kovuklarını mağara evlere dönüştürmüş. Başka deyişle Kapadokya nasıl Hristiyanlara sığınak olduysa Seben Kaya Evleri de Frigler için bir yaşam alanı olmuş. Kaya evlerinden oluşan yerleşim yerinde kırmızı boyalı haç işaretlerine rastlanması, bazı evlerde şapel, rölik çukuru gibi uygulamalara yer verilmesi, Seben Kaya Evleri'nin erken Hristiyanlık döneminden Orta Bizans dönemine kadar kullanılmış olabileceğini akla getiriyor. Kayalık yamaçtaki mağara evler 4-5 katlı olacak şekilde düşünülmüş. Her kat birbirine baca merdivenlerle bağlı.
Gerçek bir doğa harikası olan mağaralara ulaşabilmek için kararlılık yetmiyor. İlk kaya kovuklarına varmak için sıkı bir tırmanış ve sağlam bir nefes gerekli. Neyse ki bisiklet üzerinde yaşayanların, başka deyişle iyi yaşayanların kondisyondan yana derdi yok. Kayacın üzerindeki evler ikili ve üçlü odalar halinde sıralanmış. Odaların çoğu kare veya dikdörtgen planlı. Kaya evler bir zamanlar adeta birer arı kovanı iken gün olmuş, terk edilip unutulmuş. Ama merakını ve hayal gücünü kaybetmeyenler için burada hala sesler, hala yüzler var.
Burası Seben ilçesi Kaya Evleri. 2009 yılında burası arkeolojik ve doğal sit alanı olarak tescilleniyor. Çünkü 3200 yıl önce Frikler düşmanlarından korumak için bu bölgeyi kullanıyor. Aslında bütün çağlarda kullanılmış bu bölgeler. Bolu'nun güzel doğasını, tarihi yerlerini gezdim. Gezilecek o kadar çok, o kadar güzel yerler var ki o yüzden yeni bir rota için tekrar yola koyulmam lazım. İstiyorum ki siz de arkamdan gelin. İyi yaşamak için.